Geliyor Türkiye'nin altın ordusu, yoktur hiç kimseden onun korkusu.
Değerli Altınordu sevdalıları, değerli konuklarımız, kıymetli konuklarımız, değerli Altınordu'da yıllarca e, forma giymiş, hem futbolda hem basketbolda forma giymiş değerli büyüklerim, birçok insan burada şu anda, sporcular burada.
Türkiye'nin
Değerli akademinin antrenörleri ve değerli gençler. Gerçekten bugün e, güzel bir gün. Yani bir yıl sonra Altınordu yüz yaşını tamamlamış olacak. Tam bir yıl önce Altınordu Müzesi'ni açıyor olmaktan gurur duyuyoruz. Sevinçliyiz ve bu e, sevinci sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Çünkü Altınordu Müzesi Altınordu tarihini yaşatanlarındır. Yani Altınordulularındır. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Altınordu armasını sadece ülkemize değil, ülkenin dışında da çok iyi bir şekilde temsil etmeye yemin ediyorum. Ordu! Ordu! Evet, altı! Ordu! Sizi, sizi bir güldüreyim ama, ama ne olursunuz arkamdan kuyumu kazmayın, tamam mı? <laughs> Evet. Üç, iki, bir. Hayırlı olsun. Evet, evet, eyvallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi kes sen de. Volkan abi sen de kes.
Altın ordusu geliyor, Türkiye'nin altın ordusu, yoktur hiç kimseden onun korkusu. bin dokuz yüz yirmi üçten sonsuza geliyor Türkiye'nin altın ordusu. Kırmızı, lacivert şeytanlar, kan ve çelikten şeytanlar, sırayla üçlü şeytanlar, altın ordu. Geliyor Türkiye'nin altın ordusu, yoktur hiç kimseden onun korkusu.
bin dokuz yüz yirmi üçten sonsuza geliyor Türkiye'nin altın ordusu. Geliyor Türkiye'nin altın ordusu. Yoktur hiç kimseden onun korkusu. Bin